La.
Ya arkadaş.
Ama sekiz, kaç ay oldu kapalı Adem'in orası?
Bayağı oldu, bilmiyorum ben. Çok oldu.
Adem şimdi gözü şeyde ne zaman bire kadar açılacak, ne zaman sabaha kadar açılacak onları bekliyor. Ters kalktı.
Ya kapatıp zaten oynuyorlar Orhan abi.
Ama adamın
Benim gittiğimde iki buçukta, iki buçukta daha yeni çıkıyorlar.
çevresi var. Abi çevresi var Adem'in. Adem kahveci olan.
Ya Adem'in işi yok.
Yok Adem iyi çocuk.
Başka bir şey yapmaz zaten.
Adem zaten onunla beraber ölür bakarsınız bu Adem.
Adem başka iş yapmaz zaten. Aynen.
O kahvecilikten ölü gider bırakmaz. Adem ben şimdi aslında iyi çocuk. Babası bak hacı adam ama tabii kocaman şu anda seksen altı seksen yedi oldu herhalde.
Evet, doksan üç.
Maşallah.
Ölmedi mi ya?
Yok.
Hasta. Türkiye'de.
Şeyde yatalak.
Şu anda bir.
Türkiye'de.
Orhan abi ben şu yemeklere bir bakayım.
Türkiye'de ama hasta yatıyor.
He.
Yatalak yani.
Hmm.
Aha
doksan ama
Ben şöyle bir gezeceğim bak.
güllerimi açıyor.
Gel gel kahven al hacı.
gez bak. Gez gez.
Kaynadı.
Yok azıcık bir gezeyim geleyim.
Ya
Gel kahven
Hı.
Necmettin'e bak, bak, bak.
soğuk. Oldu.
Ha, ver bana doldur abi.
Bu şimdi şey yapacak. E, YouTube'a hazırlık.
He, bu canlı değil Mehmet artık biliyorsun şeyi bıraktım Facebook'u.
YouTube'a hazırlık.
Oy. Yalnız bu değişmesi lazım. Doğru. Alüminyum lazım buna. Şart. Bunun içine süt koymamış değil mi Kanarya?
Süt at atacaksın ki.
He, sen.
Orada atarsın gidi.
Atarım.
Al elini al oraya götür orada at.
Yeter o kadar, yeter o kadar yeter.
Mehmet yeter, kahve yeter. Kahve kes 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 kes. Tamam tamam tamam. Ben alayım abi.
Orada götür sütünü de at.
Canlı yayındasın şu anda Mehmet. Oturmadan sıçıyor adam.
Kanından bükülemiyor.
Değerli koçlar. Bana bak yalnız kalmışsın ya. Hoca kolay gelsin.
Ya burada şey de hacım da ya.
Kahvenin sütü neredeydi lan? Oo, malzemeye bak.
Orhan abi kahve sütü.
Eyvallah.
Gel içeride. Bir mi iki mi?
Size gider.
Ahmet abi şey
Adana'nın koçları da hep kesmiş uşaklar ya. Herkes bir iş yapıyor burada abi. Adamlar arı gibi ya. on sekizde boş eleman yok.
Ben bırakmam abi, yok.
Bugünkü sponsorumuz Necmettin, aşçımız da Necmettin.
Evet. Aman bu ne biçim iş ya? <laughs>
Beni buradan duyamadı.
Abi.
Bir tane koy abi olsun.
Evet. Evet. Hayırlısı ya abi, yapılır.
Buraya gelen boş duramaz.
Ama Necmi ben, ben ararım sizi ha.
Biri, biri.
Ben
He?
Sen sen
daha gelmeyeceğim uşaklar Almanya ha.
E, vallahi hiç mi gelmeyeceğim?
Vallahi hiç gelmeyeceğim.
Vallahi.
E ya. Ha bu gördünüz.
buluşuruz inşallah ya.
İnşallah hacım bir şey yok.
Ama Türkiye'de görüşürüz.
İnşallah biz geliriz.
Tabii canım.
Gelsem de az geleceğim yani. Bir hafta falan belki daha bir...
Evet, biz geliriz. İnşallah.
Aynen. En iyi bura.
Hayırlısı hacım ya.
Bıktım artık ya.
Ya hayırlısı.
Vallahi billahi. Çünkü insanlar habas doluyor bizim Cevat.
Evet.
Milletin durumunu görüyorsun.
Aynen Orhan abi.
Konuşmaya lüzum yok.
Mahmut!
Ayarı bozuk Mahmut.
Ya benim telefon hiç oldu la.
Ma
Ah telefonda haber yok ha.
Telefon benim yanımdan almışsın çaktırma lan.
Aa yok. Telefon akışı bitti.
Baba.
Telefon açtı.
Mahmut. Sen bak kahve yapıp gelmeyecek miydin? Çek.
Aa, gene gelmiş o virüs ya.
Yok ya.
Yine virüs gel.
Vallahi bak.
Silerek olmasa. Komple yerine yükler.
Komple yükleriz. Mahmut.
Mahmut. Komple yüklerek Ali Koç.
Mahmut da şöyle patlıcanlar var abi ya.
Abi elma ağaçları. Bakın arkadaşlar.
Türkiye'ye gidene kadar buradayız. Bu ağaçlar elma veriyor. on sekiz bu sene meyve az ya la. on sekiz. Canavar.
Ayarla ayara bozulmuş lan bunu.
Canavar bu sene meyve elma yok gibi geldi bana, az mı geldi?
Ha?
Elma, meyve az bu sene.
Yok abi hiç yok Volkan abi.
Ha.
Ya normal ama amına koydu civatacı duruttu adamın şeyini. Bir iki alaması.
Canlı yayındasın, canlı, canlı yayındasın.
Duysun.
Tavayı yemek getir.
Ben, ben de aldım canım. Allah Allah. Adamın bereketi kesildi normal.
Ahmet şuna bir tuz kızart.
Ha.
Canlı yayın, canlı.
Toprağım. Koyunlardan birkaç tane kızartayım mı hemen tavada?
Lan canlı yayındasın, bir çakıyor yani.
Yok toprağım yok, siz sonra yürüz beraber.
Çakıyor.
Yok yok acıkmış Mahmut.
Peki.
Ha o kızart. Mahmut'a kızart gitsin.
Mahmut çalışmıyor. Motor şey, benzini almadan çalışmıyor.
Tabi tabi Mahmut benzin alması lazım.
Benzini, benzini inmesi lazım.
Mahmut benzinsiz çalışmaz.
Ama iyi çalışıyor. Mahmut mu kesti bunlar, siz mi kestiniz?
Bir beraber kestik ikimiz.
Ha, ortaklaşa. Peki ne kadar çalışacaksın şeyde şimdi? Dayım nerede?
Sene sonuna kadar hacı ya.
İyi. Para versin de biraz rahat ver, boş ver ya.
He, sene sonuna kadar.
Allah bakarsın uzatırlar.
Yok uzatırlarsa, uzatırlarsa bir sene daha çalışırız.
Mevlam ne eylerse güzel eyler biliyorsun. Her şeyi Allah'a havale edeceksin.
İnşallah hacı. Nasip ya, her şey nasip. Nasip de varsa çalışırız ya.
Şunu parmağına alsana da. Sinek gitti orayı buldu ya. Bu içeceğim bunu da mide bulandırıyor ya.
Dur hacı dur, onu kötü mamalı.
Allah cezanı versin. Sinek gitti, onu sinek gitti. Kaderimiz şeyin anında. Belki de ister parmağını da soksam bir şey içeceğim bunu iç.
Yok yok. Var
Sinekle beraber içeyim.
Yok, o olur aslında da bir şey olmaz da.
He. Ya yani sinek ne derler?
Gene de sinek derler ya, sinek küçük mide bulandırır diye.
Gerçekten abi atasözü doğruymuş ya.
Ya.
Ne yaptı? Peki şey, reis durumu iyi mi acaba? Bugün görüşmedi.
İyi ya iyi, reisin durumu iyi, reisin durumu bir şey yok.
Uykusunu aldı kendisine geldi ya.
Hmm.
Uykusuzdu biraz. Evet.
Ben abi nerede?
Kim? Ömer Bey şeye gitti bugün. Çağrı takmaya gitti.
Öyle mi?
He. Çağrılsa gelir de can sıkıntısına geziyor yani. Kahvelere şeyi kapanmış. Bekir bu sene meyve sıfır. Bu elmacının işi tırt.
Sana hiç meyve yok.
Elma da vermemiş ya hiç. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli, Cemile meşeli. Üç gün oldu ben bu derde düşeli, Cemilem düşeli.
Patlıcanın şeyinden de yapacağız. Ya hacı çok tehlikelisin ya.
O kadar.
Kaydırıp bak Cemile'm de nasıl nasıl gidelim de nerelere gidelim de Cemile'm
Yani
Abi sen eskiden satın alaydın ya.
hey.
kaptırdığımızı aldı yani.
Ya.
Ya Orhan abi.
<laughs>
Sana ayar vermesin.
Orhan abi sen burayı ararsın ha. Al onu al.
Ara,
Gazi.
Dur.
ararım, arar.
Ya şu benim arabanın tekerinin havası inmiş.
Bak arkadaş ya.
Kaç, kaç para basacağız bunun ön tekerine?
Ee?
Kaç para basmamız lazım?
Sen onu üç bardan geçme fazla. Dört bar elimde patladı. Dört bar elimde patladı.
Sen ne? Neye bastın bak bir dakika.
Dört var elde.
Dört bar neye basmış bak bak. Dört bar neye bastın?
Bisiklete bastık. Fransız şamriyeli.
Lan.
Fransız.
Lan arabanın ön tekerini iki, iki nokta üç basıyoruz biz.
Bisiklete bastı.
Bana bak gamber bomba kim, havayı kim basıyordu başkaları?
Ya bak kamber basıyordu, bu tutuyordu.
Yalnız kendimi bir havaya yükselmiş hissettim. Bırak dedi.
Tövbe. Jantına, mantına, dış lastiğine falan hepsi patladı.
Ee,
Ya ön tekeri iki nokta iki basıyoruz Gazi.
Sen geçen bizim zillere basıp niye kaçtın?
Kaçmadım, karşıda kahvedeydim. Kim diye kaçtı diye.
çay yaptınız mı?
Orhan abi arıyorum
Çay oldu.
Adem çağırdı,
lan Orhan abi.
Bardağı alır gelin.
Tabii.
He?
Adem, Adem.
Orhan abi kayıp.
Geliyorum ben bir şey yapacağım.
Alisan,
Ha.
Abi ben bir salata yap.
şunu komple götür abi ha.
Abi ben ha onu yok ondan pişirecek.
Şey yaptım mı? Daha sonra bir sigara içeceğim ben onu müsaade et.
Belki şey için olur.
Gel hocam.
Yok
Yok
Bekarlar var ya.
yok otur otur dışarı çıkacağım sen otur.
yok yok. Yok bunlar bunlardan onu götür
Ha buradan çıkacağım canım.
Ha, şey onun içinde var ya patlıcanla e, soğanlar var.
abi. Koy masanın üstüne oraya.
Bir çevirdim ben ama. Mahmut Usta.
Gamer evde miydin sen?
He?
Mahmut Usta sana zahmet unutma abi.
Evde miydin?
Ben bir sigara içip geliyorum abi.
Yok.
on sekiz evde miymiş?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben ben işteydim.
Abi ne? Abi.
Bardaklarımız nerede?
Orada gitti bardaklar.
Bilmiyorum, abim de işteymiş.
on sekiz evde miydin sen?
O da işteymişti.
Ha? Şeker var mı Alisan orada?
Ben dedim zile bastım da bunlar dedim e,
Şeker aldın mı?
Lan ben eve geldiydim. Ben anladım senin
öyle mi?
Şeker al abi.
bastığını da.
Karşıya geç dedim. Ben de evde çıkardım.
Hemen kayboldum.
He, karşıya geçtim dedim.
Öbür tarafa buyur. Hoca öbür tarafta.
Be, be, belki de kamera var ya, hemen çıkmışsın.
Arkadaşlar he. Ben şimdi Gürcü'nün oraya gideceğim de eğer dedim on sekize kadar evdeyse çıkar.
Mehmet Gazi. Dört bar bastım bisikletin lastiğini.
Evet.
Bak hadi arkadaş.
Mehmet. Bak şimdi sana bir gerçek söyleyeyim.
He.
Normal ben dört buçuk bar havayla geziyorum.
Şey yok.
Yalnız
Ya arabanın ön tekeri iki nokta iki
Kendisi
Abi
ya.
Abi adam
öyle
gitmiş de bunu niye?
adam kendine göre bak.
değil ama araba
Şey, ben de dört buçuk var ay ayağı şeyle geziyorum.
Patlatmış. Dört bar basmışlar, patlatmışlar.
Kamber abi aradın mı ya?
ama o şey Fransız şamrı.
Bekir Başkan.
Kamber abi aradın mı?
He?
Kamber'i Kamber'i.
Bekir Başkan.
Ha, Kamber abi abi
Kamber'i ara ya.
Bekir Başkan.
Ara sen, sen ara sen.
Arabanın ön tekerine kaç bar basılır?
Ben on, on sen aramadım.
abi olur mu? Herkes biliyor ya.
Koma üç, koma dört ya.
Benim aramam, telefonum nerede benim?
Bisiklette dört bar basmış.
Ama şimdi sponsor sensin, benim çağırmam.
Dış lastik, şanzıman.
Abi olur mu öyle şey?
Ama ama ben çağırdım, hep sen çağırıyorsun diyorlar bana.
Bizim senin senin benim var mı bu işin ya? Olur mu da ya?
Gazi.
He.
Bak aha Bekir Başkan nasıl?
Ne diyor?
Abi iki koma üç, iki koma dört
iki nokta iki.
Yo.
basarsın en fazla.
Kime?
Benim bisiklet dört buçuk barla geziyor.
Arabaya.
Bak.
Bisiklete.
Arabaya değil mi? Arabanın tekerine.
He.
Çay olmamış Alisan o çay.
Bisikletin yine. He?
Bulanık o.
Bisikletinkine daha az basılması lazım.
Dört bar, dört, dört buçuk bar.
Dört, nasıl dört buçuk
Tabii tabii.
Sen ne diyorsun Gazi ya?
var abi ya? Ne diyorsun ya?
Var mı siz iddiasına?
Abi patladır atar ya dört buçuk var.
Bir dakika. Var mı siz iddiasına?
Abi.
Of, eh, bilmediğiyle konuşmayın. Araba, bisiklet olayı farklı.
Allah Allah.
Aleksan atlayın, siz Aleksan'a binersiniz.
Ay sen o zaman P C'yi hesaplıyorsun o zaman.
Yok. Bisikletin şamriyene göre değişiyor Mehmet. Ben hep dört barla geziyoruz Aleksan.
Sen ne? Sen, senin, senin şamiyel o zaman araba
Bilmeyeyim mi?
Ben bilmem. Ben yok tamam.
lastiği gibi o zaman bisikletin lastiği.
Ben dört geziyorum da. E, yok sen.
Bir dakika, biz bisiklette kaç barla geziyoruz?
Üç, üç buçuk.
Dört. Ben dört basıyorum da.
Dört bazen de dört vuruyor, doğru diyor.
Yalan yok.
Allah Allah. O zaman abi bir yanlışlık var ya.
O şamriyel farklı. Dar şamriyel. Fransız malı.
Ha.
Aa, o geniş daha çok alıyor.
Benimki bilin Aleksan bir çamura
O
Ama o zaman
yatma.
zaman o P C.
normal ama normal bisiklet bak normal bisiklete vurulmak bizim mesela elektrikli bisiklet var ya geniş ya ona vurulur.
İb İbrahim İbrahim kaç barla geziyor biliyor musun?
Şambiyel şambiyel geniş ama o, ama ona göre şambiyeli var onun.
İbrahim dört buçuk barla geziyor devamlı. Aynı şamriyel geniş.
Geniş şambiyel he.
Biz yanlış yedek taktık bugün.
Ya ona dört vurursan öyle olur elinde kalır.
Yedek. Lan ben profesyonel bisikletçiyim lan!
Bay.